Herkese selamlar. Price Action Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Neo, Algo ve Y F I grafiklerini inceleyeceğiz. Öncelikle Neo grafiğiyle başlayalım. Hatırlarsanız en son baktığımızda şu kısımlarda Neo zorluyordu ve ben burada bir risk olduğunu, eğer destek bölgesi çok zorlanırsa kaybedilebileceğini söylemiştim. Lakin alıcılar beni yanlış çıkardılar. Şu bölgedeki gördüğünüz fitillerden anlaşıldığı üzere zaten e, emirler yukarıya doğru itmeye devam etti ve şu bölgeyi ele geçirdi. Burada önemli olan olayları özetleyecek olursak şu bölgedeki satış emirleri tüketildi ve alıcılar bu bölgeyi ele geçirdi. Zaten şu kısmın e, bura aşıldığı zaman e, hedef olacağını söylemiştim. Bununla beraber çok hızlı bir biçimde buradaki emirler de toplandı. Ancak şuradaki satış emirleri tekrardan gelerek, yani sadece burası değil, burası bir bölge olduğu için özellikle şöyle ele alırsak şu kısımla birlikte buradaki satış emirleri tekrar özellikle Bitcoin'de geri çekilmesiyle beraber fiyatı birazcık aşağı etti. Ancak burada tutunmayı başardı ve şu anda bu bölgenin üzerinde destek oluşturmuşken yukarıya tekrardan atmaya çalışıyor kendine. Şu anki aşamada e, bullish hareketinin devam edebilmesi için şu hareketi yapması lazım. Yani artık buradaki yaptığı gibi, yani şu, şu bölgeyi aldığı gibi burayı da alması gerekiyor ve ondan sonra buradaki üçlü bölge olarak daha önceki nitelendirdiğim büyük alan hedeflerimiz arasına girmiş oluyor. Bu bölgenin içerisinde ilk alacağı tepki de nispeten şurayla şuraya olarak düşünürsek, yani belirli bir satış tepkisiyle karşılaşacaklar. Lakin şuraları kaybetmediği sürece pek bir sorun yok. Eğer orayı kaybederse destek seviyeleri önceki destek seviyesi gibi buralar olacaktır. Buranın aşılmasıyla beraber nasıl bakabiliriz? Şu kırmızı bölge aslında çok büyük bir bölge. Burası haftalıkta aslında önemli bir kısım olarak değerlendirilebilir. Buralarda detaylı bir çalışma yapmadım. Ee, burada bakacak olursak şöyle, şimdi bu gri bölgeyi ele alacak olursak, gri bölgenin aşıldığını ele alalım daha doğrusu. Şöyle bir hareketin zaten olması gerekiyor buranın ele geçirilmesi için. Otomatik olarak hedefler şu kısım oluyor. Burada da özellikle şu aralık, e, fiyat aralığı olarak, hatta burayı da bir çizelim sizinle beraber. Şu kısım önemli bir bölge. Hatta şöyle ışın atalım biz buraya. Şu beyaz bölge, beyaz çizginin olduğu bölge sonraki hedef haline geliyor. Aslında burası büyük bir bölge olarak işaretledim ancak büyük bölgelerin de içerisinde e, küçük bölgeleri blok blok işaretleyebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken kısım şu komple bölgenin de devamında alınması olacak. Zaten görüyorsunuz diğer e, günlük seviyeyi de şurada ciddi olarak gördüğüm bir günlük seviye var. Burayı da çizmişim. Buranın alınmasıyla beraber artık şuraya geliyor ve buradaki satış emirleriyle e, alıcılar baş etmek zorunda kalacaklar. Buranın devamında ise hedefimiz şurası oluyor. Şu anda buraları konuşmak için erken, buralara gelebilmesi için diğer altcoin'ler için de söylediğim gibi dominansın biraz aşağıya çekilmesi lazım. Bitcoin'in özellikle ya yatay hareketler veya hafif geri çekilmelerle altcoin'lere alan vermesi gerekiyor. Şimdilik Neo ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Diğer altcoin analizlerine geçelim. Şimdi Algo'ya gelelim. Algo da aslında genel anlamda görünümü kötü değil. Özetleyecek olursak sert bir düşüş. Sonra burada biraz toparlanma emareleri. Aslında bu bir geri çekilme tepki. Yani yükseliş hareketi değil. Buradaki bölgeden tekrardan satış aldıktan sonra aşağıya doğru sert bir iniş geliyor. Şuralar her ne kadar konsolide yapılar olsa da kuvvetli yatay alanlar değil de biraz daha eğik alanlar. O nedenle satışın devamı gelmiş bu sürecin içerisinde. Burada tabii yükselirken şu bölgeler test edilmiş. Bu test edilen bölgeler ardından bir kere daha ettikten sonra yukarıya gelmiş ve şu bölge, şu aralık aslında M-Shift olarak seçtiğim bölge. Her ne kadar burada çok hani sağlam destek veya direnç olmasa da burayı işlememin nedeni aslında buranın şöyle büyük bir yapı olması yani. Bu büyük yapıyı üçe veya dörde bölerek göstermek istiyorum ben. Ee, devamında buraya ilk gelen tepkiyle yine sert bir satış geliyor. Mart ayı satışları ve sonradan toparlanma emaresi derken fiyat bir kere daha bu bölgeye giriyor. Ancak yine aynı bölgenin içerisine girmesine rağmen bir satış daha geliyor şu civarlardan ve tekrar aşağıya doğru bir iniş gerçekleşiyor. Şu sürecin içerisinde bir akümülasyon gerçekleşiyor. Arada e, deviyasyonlar var. Sonra bunun üzerine tekrardan atıyor ki şuralar en çok bullish emarelerin göründüğü kısımlar. Nedeni ise buradaki yatay oluşum en sonunda yukarıya kırıyor. Yani buradaki dirençleri, satıcıları alıyor ve hemen yukarıya çıkıyor şu boşluk alandan yararlanarak. Ve buradaki daily olarak işaretlediğim bir nevi e, isterseniz O B dersiniz, isterseniz arz bölgesi dersiniz. Bu bölgeye çarpıyor. Ancak yine aynı şekilde Bitcoin'in e, satışının gerçekleştiği dönem içerisinde bir miktar geri çekiliyor. Ancak bazı altcoin'ler ciddi miktarda çekilirken mesela Litecoin birçok altcoin'e göre biraz daha sert çekilmişti. Bu e, algo bu kısımda desteğe tutunmayı başardı ve tekrardan e, daily olarak işaretlediğim seviyeyi test etmeye gidiyor. Burada nelere dikkat etmek lazım? Şu çizginin şu anda işaretlemiş olduğum sıfır kırk altı kırk yedi civarındaki kendi fiyat seviyesinin olduğu civarlar. Buranın aşılması lazım ki şuraya tekrar gelebilsin. Ancak burada dikkat edilmesi gereken kısım şöyle işaretleyelim. Görüyorsunuz şu tepe biraz daha yukarıda kalmış ve fitil bırakmış. Ancak ikinci tepe biraz daha alçağa itilmiş ve satıcılar fiyatı aşağıya doğru itmeye başlamışlar. Burada eğer bullish bir emare görmemiz gerekiyorsa fiyatın öncelikle şu tepeyi almış olması lazım. Çünkü eğer daha alçak tepeler bırakılırsa ve fiyat diyelim ki şuralarda oyalanırsa E, bu sefer fiyatın bir kere daha desteğe gelmesi ve o desteğin tekrardan kaybedilmesi gibi bir ihtimal olabilir. Şu an onu konuşmak için erken. Buradaki en yakın hedef şu tepenin olduğu kısım. Hatta şöyle çizeyim ben. Direkt tepe demeyelim biz bunu. Şu kısım, şöyle bir renk de verelim. Kırmızı kesikli çizgimizin olduğu yer bizim aslında hedef alanımız. Buraya gelmesi lazım. Eğer burada tutunup yukarıya çıkabilirse, işte şurayı alabilirse tamam, o zaman bu bölgenin içerisinde biraz daha yukarıya gitme ihtimali var. Burada bullish emarenin devam edebilmesi için bu kırmızı alanın tamamen ele geçirilmiş olması lazım ve yukarıya atması gerekiyor. Orada da ilk hedef şu turuncu elipste aldığım alan. Bu alan diğer bir satış bölgesi ve burada da muhtemelen, hatta bu alan benim çizdiğimden biraz daha büyük olabilir. Çünkü bloklar burada biraz daha geniş. Şöyle alalım. Şu sürecin içerisinde, yani şu kısma kadar gelebilir. Burada da bir işaretleme yapalım hemen. Şu kısma kadar gelebilir. Burada da ilk alınan tepki biraz sert olabilir. Eğer şu alanın üzerinde kalabilirse, yani şu, özellikle şuraları tepeler olarak sayarsak o senaryonun içerisinde burada kalabilirse e, bullish yönlü olarak devam eder. Zaten akabinde bu bölge aşıldığında ise uzun süredir test edilmemiş olan şu bölge, yani Ağustos iki bin on dokuzdan bu yana test edilmemiş olan bu bölge tekrardan test edilecek. Ve tabii ki buraların alınmasıyla birlikte algonun tekrardan yukarı yönlü yürümesi ihtimali artacak. Burada bearish senaryo nasıl olabilir? dört saatliğe geçelim. Öncelikle şu beyaz alanın aslında kaybedilmesi lazım. Yani şu beyaz alan güzel bir destek ama buranın kaybedilmesi lazım eğer bearish bakacaksak. Orası kaybedilirse muhtemelen şu civarlara doğru fiyat bir geri çekilme sağlar. Eğer buralarda tutunamazsa zaten diğer hedefse destek olarak şu mavi alan olmuş oluyor. Algo ile ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Şimdi e, Y F I grafiğindeyiz. Y F I grafiği günlükte de aslında güzel görünen bir grafik. Bunu da temel hatlarıyla ele aldım. Çok temiz bir grafik yapısı var aslında bu coin'in. Ve <laughs> ilginç biçimde aslında Bitcoin'in fiyatına en yakın olan coin'lerden birisi bu. Şimdi burada temel olarak özetleyecek olursak şu kısımdaki düşüşü görüyorsunuz zaten. Eylül iki bin yirmide bir sert bir düşüş dalgası geliyor ve aşağıya doğru iniyor. Zaten bu sürecin içerisinde biliyorsunuz Bitcoin yavaş yavaş kendini toparlayıp Ekim ayı ve Kasım ayının içerisinde devam ederek Aralık ayında da, e, iyice doruklara ulaştı. Bir bull run yaşadığı seneye göre kıyasladığımızda ciddi bir yükseliş oldu. Bu sürecin içerisinde tabii ki, e, Y F I de nasibini aldı ve aşağıya doğru çekildi. Ancak şu bölgenin içerisinde ciddi yükselişler yaparak şuralardaki, e, satış mumlarını iki üç mumla birlikte almayı başardı.
Bununla beraber gri bölge diğer bir satış bölgesiydi. Buraya geldi. İlk satışlar burada gerçekleşti. Şuradan tekrar tepki aldı. Yukarıya geldi. Gri bölgeye artık ilerledi. Ve bir miktar daha satış gelip buralarda oyalanıp aşağıya geldikten sonra artık şu gri bölgeyi ele geçirmiş oldu. Şu kırmızı bölgenin aslında artık bir anlamı yok. Kırmızı bölgeyi tutmam aslında kırmızı bölgenin bir muma odaklı olmasından değil, bölge olarak ele aldığım için. Şimdi burada gelmiş olduğu son durumu ele alırsak, turuncu ile işaretlediğim bölgeyi görüyorsunuz. Zaten buradaki likiditeyi almaya geliyordu. Bu grafiğin daha eski versiyonları da mevcut bende. Grubumuza da atmıştım hatta. Ee, burayı hedefliyordum ve buraya gelmiş, almış. Şimdi e, Bitcoin'in geri çekilme sürecinde bu da birazcık geri çekilmiş, ancak şu kısımda ciddi alıcılar gelip fiyatı tekrardan yukarıya doğru itmişler. Burada senaryolar nasıl olabilir? Bunları da ele alalım. Aslında Y F I'nin genel durumu hala bullish duruyor. Ancak e, yukarı yönlü hareketin gidebilmesi için ilk hamle olarak olabilecek şeylerden birisi, ben şur- şurayı böyle çektim ama o farklı bir amaçla. Şu kısmın ele geçirilmesi, yani şuranın üzerine gelmesi. Ancak burada direkt olarak yukarıya gitmesi için haliyle şu kısmı tamamen ele geçirip yani şu hareketi yapması lazım. Bunu N E O'dan da hatırlıyorsunuzdur zaten. Bu genellikle benim çizdiğim fırça darbeleri o bölgenin ele geçirilip retest edilmesi üzerine. Şu kısımda tekrar bir satış tepkisi gelebilir. Ancak aşağıdaki kadar kuvvetli olmayabilir. Bu bölge geçildikten sonra Bitcoin'de gördüğümüz gibi veya D O T'ta da olduğu gibi A T üzerinde fiyat keşif bölgesine doğru, e, yeni ufuklara doğru yelken açabilir. Şimdilik Y F I ile ilgili söyleyebileceklerim de bunlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize bol kazançlar, iyi günler diliyorum.